Mutfağa giremezsin, olmaz.
Neden?
İlaçlarını almadığın sürece olmaz. Hatırlaman için buraya koymuştum. Uzun zamandır burada duruyordu ama sen unuttun.
Unuttum, evet. Özür dilerim. Ve teşekkür ederim en iyi arkadaşım. <laughs> Sadece Bittu'nun benimle ilgilendiğini sanıyordum. Bana zamanında çay getirir, ilaçlarımı zamanında verir, her şeyi hatırlar. Sen harika bir şey yaptın. Onu alt ettin. Seninle rekabet etmesi zor kızım.
Biliyor musun?
Hı?
Hanuman mahallesindeki gelinler var ya, en iyi gelinler olsalar bile fark etmez. Kayınvalideleri onları övmez.
Öyle mi gerçekten?
Hı hı. Bir de sana bak. Beni sürekli övüyorsun. Sana önerim beni övmeyi bırak. Yoksa şımarıp kibirli biri olacağım.
Kalk. Kalk. Başıma masaj yap. Hayır, başıma değil, bacaklarıma yap. Bacaklarıma değil. Çayım nerede? Hiçbir şey hazır değil.
<laughs> Bu tam bir fiyaskoydu. Sen uğraşsan da bunu yapamazsın. Ne de olsa gelinine kızın gibi davranıyorsun.
<laughs> İkinci hamileliğimde her zaman bir kızım olmasını bekliyordum. Ama sonra Bittu geldi. 2 yıl boyunca saçlarını kestirmedim. Saçlarını örerdim. Hatta toka bile takardım ona. Ve sonra sen geldin. Arzumu yerine getirdin.
Anne, ikinci hamilelik mi? Bay Dalmia'nın senin tek çocuğun olduğunu sanıyordum.
Ne? Ben neden bahsediyorum acaba? Dinle, aşçı bugün gelmeyecek. Yemekleri ben yapacağım. Udi, Giridar'ın pişirdiği yemeklerden nefret eder bilirsin. Bu yüzden bu akşam yemeği ben pişireceğim.
Ne? Ne diyorsun sen? Bu durumda yemeği ben... Söyle bana. Ne yemek istersin bakayım?
Sen söyle, ne pişirelim?
Dayımın çok özel soslu mercimek köftesi. Tarifini annemden öğrendim. Biliyor musun? Onun yaptığı gibi hiç kimse yapamaz.
Evet, bu benim favori yemeğimdir. Ve Biriceş harika bir aşçıdır, onu biliyorum. Yaptığı köftenin tadını unutmuyorum, hala damağımda.
Hı hı.
Savi, hadi kalk.
Efendim?
Ayağa kalk Savi. Bir dahaki sefere eve gittiğinde benim için köfte getir.
<laughs>
<laughs>
Şimdi yemek yapmaya başlayayım mı?
Evet, geliyorum.
Raju ile bu konuyu detaylıca konuştum ve efendim onunla konuştuktan sonra Bayan Savi'nin ona Çatri Prasad'ı kiralık verdiğini öğrendim.
Ne?
Efendim iş teklifimizi reddetmesinin nedeni buymuş.
Bu nasıl bir saçmalık? O külüstürü sürmek için benim teklifimi reddetti. Savi Goyal, benim işlerime karışmayı ne zaman bırakacaksın? Bugün bana bir cevap vermek zorunda kalacaksın.
Bittu. <laughs> Dönmüşsün. Günün nasıl geçti oğlum?
İyiydi anne.
Elektrikli araç projesi ne oldu?
Anne, proje ilerliyordu ama birilerinin kurnazlığı yüzünden küçük bir sorun var maalesef. Savi nerede?
Mutfakta. Herkes için yemek pişiriyor.
Tamam, döneceğim.
Üstünü giyin ve hemen gel.
Ne?
Bittu eve döndü. Gelir gelmez seni sordu. Tanrı'nın lütfuyla eminim ikinizin arasında her şey yoluna girecek. Tadına bakayım mı?
Evet. Annenin kalbi her anne gibi çok temiz, çok saf ve masum. Oğlunun küçük jestleriyle bile hemen nasıl da mutlu olabiliyor. Ona Bay Dalmia'nın benden o kadar nefret ettiğini nasıl söyleyeceğim? Eğer beni istediyse kesinlikle bir şeyler olmuş demektir. Aksi takdirde sormazdı.
Çok lezzetli yapmışsın. Bittu turşunun böyle olmasını ister. Biraz acı ve biraz tatlı. Ayrıca yardım istersen hemen söyle, birlikte hazırlayabiliriz.
Öyleyse bunu bir kaseye koyar mısın? Ben de gidip hamuru hazırlayacağım.
Şuradan bana kaseyi uzat. Hoş geldin, hoş geldin.
Anne, neden mutfaktasın? İlaç saatinin geldiğini hatırlamıyor musun? Git hadi.
Geç kaldın sevgili oğlum. En iyi arkadaşım bunu çoktan halletti.
Tamam anne, ben yardım edeceğim. Sen git.
Bunu bilseydim aşçıyı daha önce kovardım ben. Şimdi yemek olana kadar biraz dinlenebilirim. Dinleyin çocuklar, bugün izinlisiniz. Gidin hadi. Keyfinize bakın. Ve dinleyin, düzgün çalışın. Yoksa Hanuman mahallesine giderim. Kolay gelsin.
Elbette.
<laughs>
Biliyor musun? Neden sıradan basit insanların hayatı her bir kuruşu toplamakla geçiyor her zaman? Çünkü sizin gibi insanlar çok dar görüşlü oluyor.
Kim veya ne hakkında konuşuyorsun bilmiyorum. Ama soğan doğrama yöntemin belli ki çok yanlış. Eğer soğanı bu kadar ince doğrarsan benim hiçbir işime yaramaz.
İşinize tutkuyla bağlı değilsiniz ama hayatınız boyunca fakir olduğunuz için ağlıyorsunuz. Ve büyük düşünenleri suçluyorsunuz. Büyük işler yapanları ya da daha yüksek bir standarda ulaşanları. Küçük insanların hayalleri küçüktür. Ama hep egoları büyüktür.
Hey!
Bana hiçbir faydası olmayacak. O ailem için bir iyilik yaptı. Ben de onun hayatını değiştirerek iyiliğine karşılık veriyordum. Ama benim teklifim ve onun başarısı umurunda değil madem, tamam. O zaman sonsuza kadar o bataklıkta kalabilir. Her neyse. Onun için bundan daha fazlasını yapamam.
Bay Dalmia, kimden bahsettiğinizi anlamıyorum gerçekten.
Ne dediğimi anlamıyor musun yani? Hadi ama Saavi, o kadar aptal değilsin sen.
Acaba kaybetmemi sağlamak için Bay Raju'ya tam olarak nasıl bir duygusal şantaj yaptın? Seni dinleyerek bana zarar vermedi. Ama o büyük bir fırsatı kaçırdı. Ben bir parmak şıklatmamla tonla çalışan bulurum. Ama o onu 1,5 milyon rupi değerinde bir projenin parçası yapmayı teklif eden başka bir Nityam Dalmiya bulamayacak.
Hemen buluşmamız lazım. Sana güzel bir haberim var.
Neden? Her şey yolunda mı kardeşim?
Evet, her şey yolunda ama hemen buluşmamız lazım. Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
İstikrarlı yüksek maaşlı iş yerine senin Çatri Prasad'ını sürmekle ilgileniyor demek. Tamam o zaman. Hayatı boyunca basit bir taksi şoförü kalabilir.
Bu Raju'nun bana yardım etmek için Bay Dalmia tarafından verilen böylesine büyük bir teklifi reddettiği anlamına geliyor. Bay Dalmia, onun bütün bunları neden yaptığını bilmiyorum. Ama zarar etmeyeceğin bir şey için bu kadar sinirlenmene gerçekten hiç gerek yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.